House of the Dragon'ın birinci sezonunun altıncı bölümü olan The Princess and the Queen yayınlandı. Çok iyi bir bölümdü yine. Zaten her bölüm gittikçe güzelleşiyor. Önceki bölümle bu bölüm arasında on yıl geçtiğini görüyoruz ve tek şikayetim bu olabilir. Çünkü bence bu bölümden önce bir ara bölüm daha olmalıydı. on yıl biraz fazla olmuş. En azından Prensesin Harwin'le ilişkisini, Daemon'ın evliliğini, ilk çocuklarının doğumunu görebildiğimiz bir bölüm çok daha iyi olurdu. Siyahlar ve Yeşiller taraftarların isimlerini alan turnuvayı görmeliydik örneğin. Ama bu durum bölümü efsane yapmaktan alıkoymuyor. Konuşacak çok şey var çünkü. Başlayalım. Bölüm on yıl sonrasında başladığı için pek çok oyuncumuz değişti. Pek çok da yeni oyuncu geldi. Hem prensesin hem kraliçenin yetişkin hallerine bayıldım.
Çocuklar arasında özellikle Aegon harika bir kast olmuş.
Keşke devam etse uzun bir süre. Çünkü çok farklı bir tipi var. Gerçekten fantastik bir evrene ait gibi. Sıradan bir görünüşü olmaması çok hoşuma gitti. Velaryon kardeşler de büyüdü. Viserys hem saçını hem kolunu kaybetmiş, iyice çökmüş adamcağız. Daemon ise hala taş gibi tabii ki. Yeni çocukların yanı sıra yeni ejderhalar da gördük. Aile bu kadar kalabalıklaşmışken aile ağacımızı da güncellemek gerektiğini düşünüyorum bu bölüm. Çünkü çok fazla çoluk çocuk geldi. Kral Viserys ilk evliliğini Aemma Arryn ile yapmıştı hatırlarsanız. Bu evlilikten doğan tek çocuğu da Prenses Rhaenyra. Kardeşi Daemon ise Rhae Royce ile evliydi ve çocuğu yok. Kadını öldürdü zaten. Diğer yandan kralın kuzeni olan Prenses Rhaenys Targaryen ise Corlys Velaryon'la evli ve çocukları Laenor ve Laena'yı üç oyuncu canlandırdı dizide. Bu bölümde de son yetişkin hallerini gördük aslında.
Kral karısının ölmesi ardından Alicent Hightower ile evleniyor ve ilk çocukları Aegon Targaryen doğuyor.
Bu sırada Prensesle amcası Daemon ilişki yaşıyorlar fakat daha sonra Prenses Laenor Velaryon'la, Daemon ise bu bölümde gördüğümüz üzere Laena ile evleniyor. Bu bölümde ikiz kızları Baela ve Rhaena'yı da gördük. Aynı zamanda kral ve kraliçenin Helaena adında bir kızı, Aemond adında bir oğlu daha olmuş. Yani şu an dört kardeşler. Fakat prenses kocası yerine kral elinin oğlu olan Harwin ile ilişki yaşamakta ve ondan üç çocuğu olmuş. Jacaerys, Lucerys ve Joffrey. Bu bölümden çıkaracağımız çok önemli bir sonuç var. Doğum iğrenç bir şey. <laughs> Üzgünüm ama öyle. O kadar gerçekçi doğum sahneleri çekiyorlar ki ne kadar zor bir şey olduğunu anlıyoruz. Prensesin üçüncü oğlunu doğurmasıyla başlıyor bölüm. Prenses ve Laenor arasındaki evlilik anlaşmasının gayet iyi gittiğini görüyoruz. Çok yakın arkadaş olmuşlar belli ki. Laenor da elinden geldiğince destek oluyor. Her ne kadar prensesin şikayet olduğu şeyler olsa da yine de ikisi de ayrı ayrı hayatları var gibi gözüküyor. Alicent ise yeni doğurmuş olan kraliçeyi odasına çağırıp sonra çağırmamış gibi yaparak yılların onu tam bir uyuz kraliçeye çevirdiğini gösteriyor. Kraliçenin yetişkin halini canlandıran Olivia Cooke seçimler sırasında ona Cersei'nin bir sahnesini verdiklerini söylemiş bir röportajında.
Kendisi daha önce Game of Thrones'u izlememiş ve iyi ki izlemedim diyor. Çünkü bu sefer çok etkilenirdim Cersei'den diyor. Daha sonra fark etmiş aslında Cersei'nin sahnelerinden biriyle seçmeye girdiğini. Bu da şunu gösteriyor aslında, bu karakteri gerçekten birazcık Cersei gibi konumlandırmaya çalışacaklar. Kraliçenin derdi aslında herkesin içten içe bildiği ama dillendiremediği gerçeği son kez kralın yüzüne vurmak. Çocuk Targaryenlara benzemiyor. Çünkü kahverengi saçlı, uyansın herkes istiyor. Diğer yandan Leonard düğününde ölen eski sevgilisi Joffrey'nin ismini veriyor çocuğuna. Burada kral ve kızın ilişkisini çok sevdim. Çünkü yıllar onları daha da yakınlaştırmış gibi gözüküyor. Prenses de zaten tahtın tek varisinin kendisinin olduğunu düşündüğü için bir rahatlama içerisinde, daha sakin bir karakteri var gibi gözüküyor. Prenses odadan ayrıldığında ise doğumdan dolayı arkasında kan izleri bırakıyor. İşte yine bir metafor yapmışlar. Doğan çocukların savaşa ve kana neden olacağına dair bir gönderme yapılmış burada bence. Prensesin odasına geldiğimizde ise çocukların gerçek babası olan Harwin'i görüyoruz. Dediğim gibi keşke bir bölüm daha olsaydı arada. Çünkü hem Harwin Strong'u daha fazla izlemek isterdim hem de prensesle ilişkisini daha çok görebilirdik. Harwin'i her bölüm az az görerek ilişkilerini temellendirdiler aslında. Ama bu bölüm çoktan çoluk çocuğa karıştıklarını gördük. Buradaki ejderha yumurtası önemli tabii ki. Çünkü bir Targaryen doğduğunda mutlaka beşinin yanına bir ejderha yumurtası oluyor hediye olarak. Kitapta bu çocukların meşruluğu konuşuluyor ya. Üçünün de ejderhası oluyor. Üçü de ejderha sürüyor. Çünkü bazıları diyor ki acaba ejderha sürüp süremeyecekler mi? Oradan anlayacağız diye düşünüyorlar. Kral Viserys de içten içe gerçeği bilmesine rağmen sonuçta bu çocuklarının kızının çocukları olduğunu farkında ve çok seviyor torunlarını. Hatta en büyük torunu Jacaerys'i demir tahta kucağına oturtup bunlar bir gün senin olacak diyen bir Kral Viserys. Daha sonra ejderha çukurunda çok önemli bir sahne görüyoruz. Bir ejderha nasıl sahiplenilir? Jaehaerys Vermax'a komut vererek onun sürücüsü oluyor.
Ejderhası olmayan bir tek Aemon kalmış ve belli ki bu işlerden çok sıkılan abisi Aegon onunla dalga geçiyor bu konuda.
Burada Aemon'un bir ejderhaya yaklaşmaya çalıştığını görüyoruz ve önemli bir şey vurgulanıyor bize. Targaryenlar öyle çat diye ejderha süremiyor. Yani ejderhalar onlar için de gayet tehlikeli canlılar. Kraliçe prensesin çocuklarının Targaryenlara benzememesi hakkında laf soka dursun. Onun çocukları bolca Targaryen deliliği ve garipliğini almış gibi gözüküyor. Öfke kontrolünü sağlayamayan bir Aemon, kırk ayakla kendi aleminde sohbet eden bir Helaena.
Bir gün yönetmesi beklenen şehre karşı zevki sefa yaşayan Aegon.
Burada Prenses Helaena'nın kardeşinin ejderhası olması için bir gözünü kapatması gerektiğini söylemesi dikkat çekiciydi. Şimdi kitabı bilmeyenler spoiler veriyorsun diyorlar, kızıyorlar bana dikkat çekici detayları söylediğim için. O yüzden siz kendiniz yorumlayın bunu. Çocukları ve torunları birbirine girmiş olan Viserys ise Lego setiyle oynamaya devam ederken Alicent hala prensesin çocukları hakkında kralın gözünü açmaya çalışıyor.
Fakat farkında olmadığı şey şu, Viserys her zamanki gibi gerçeklerin farkında ama gizli tutmayı tercih ediyor. Diğer yandan dizide en nefret ettiğim karakter olan Criston Cole çomarı yıllar önce yediği reddin acısını hala atamamış. Prenses olmasa köyünde organik tarımla uğraşıyordun yani ne hazımsızlıkmış bu. Kendini ne sanıyor da küfür ediyor prensese, yani kraliçe Alicent bile ya abartma istersen bakışı atıyor. Essos'ta ise harika bir sahneyle giriş yapıyoruz. Daemon ve yeni karısı Laena ejderhalarıyla tam anlamıyla bir şov yapıyorlar. Keşke Vhagar'ı nasıl ve ne zaman sürmeye başladığını görseydik. Daha önce bahsetmiştim, en yaşlı ve büyük ejderha şu an Vhagar. Daemon'ın ideal eş adayında aradığı Valyria kökenli olmak, platin saçlara sahip olmak ve ejderha sürücüsü olma kriterlerini hepsini bünyesinde toplamış olan Laena ile görece mutlu bir evlilikleri olduğunu varsayabiliriz. Sırf zevk için ejderhayla uçtuklarını görmek çok güzeldi. Çünkü sanki bu canlılar sadece savaşmak için varmış gibi yansıtılıyor. Halbuki çok güçlü bağları var sürücüleriyle ve gerçekten eğlence içinde uçuyorlar arada. Ancak belli ki Velaryonlar Dracarys demeyi bilmiyor. Çünkü berbat bir Dracarys de Laena'dan geldi bu bölüm. Daemon ve Laena evlenir evlenmez Pentos'a gidiyorlar. Çünkü Kral Viserys'in rızası olmadan evleniyorlar. Özgür şehirleri geziyorlar sürekli ve ejderhaları yüzünden herkes onlara çok saygı duyuyor. Gerçekten Stepstones'ta yine tehlike var ve Pentos gibi özgür şehirler Daemon'dan yardım istiyorlar. Kitapta aslında biraz daha farklı bir süreçleri. Çünkü Driftmark'ta da yaşıyor bu aile. Hatta Laena orada ölüyor. Ama ben kendini Vhagar'ı öldürtmesini sevdim aslında. Pentos'taki yemekte ise Qoren Martell'den bahsediliyor. Martell ailesi Dorne bölgesini yönetiyor bildiğiniz gibi ve dizinin geçtiği yıllarda henüz yedi krallığa bağlanmış değil. Stepstones ise Dorne'la Essos arasında. Dolayısıyla Martell ailesi ejderhalara boyun eğmeyen tek aile olarak krallığı çok da takmıyor gördüğünüz üzere. Daemon kızlarından birine babasının adından yola çıkarak Baela, diğerine ise muhtemelen karısının annesi olan Prenses Rhaenys'ten yola çıkarak Rhaena ismini vermiş. Valyria milliyetçisi olan Daemon bir kızına Valyria dili öğretmeyi ihmal etmezken diğerini herhalde ejderha yumurtası hala çatlamadığı için olsa gerek pek de takmıyor. Gelelim Sir Criston'ın mallıklarına. Çocuklara kılıç kullanmayı öğrettiğini görüyoruz ve resmen tarafgirliğini belli ediyor açık açık ve bir kral muhafızı olarak bunu yapıyor. Zaten önceki bölümde bir cinayet işlemesine rağmen nasıl kurtulduğunu bilmiyoruz. Bir de Harwin Strong ki kendisini çok sevdim bu arada. Peki de onun ağzını burnunu dağıttı diye görevinden ayrılıyor ama Cole'a hiçbir şey olmamış. En azından kraliçenin desteği sayesinde Cole'un hala vazifesinde olabildiğini bence görmeliydik. Çocuklar arasında kitapta da çok fazla gerginlik var bu arada ve bunun başladığını görüyoruz bölümde. Diğer yandan kral eli olan Lyonel Strong dürüst duruşu ve görevinden istifa etmek istemesiyle Ned Stark'ı hatırlattı bana. Prenses gerçekleri herkesin bildiğini fark edip gerilirken kocası Leonor ise zevk sefa içinde. Tamam, bir anlaşma yaptınız da yani öncelik yine birbiriniz olmanız lazım Leonor'cum. Küçük konsey sahnesini ise çok sevdim çünkü bölümün adı olan Prenses ve Kraliçenin hakkını veriyordu bu sahne. İkisi de kararları etkilemeye çalışıyor ve aktifler oldukça Çoğu zaman da sırf birbirlerine karşı olmak için fikir attıklarını ben düşünüyorum. O şekilde yansıttılar. Prensesle evlenmek için kavgaya tutuşan Bracken ve Blackwood ailesinin sürekli toprak kavgası yüzünden tartışma içinde olduğunu söylemiştik zaten. Prenses ise konseyde bu ufak mesele yerine Stepstones'un üzerine eğilerek Daemon'ı koruyor. Çünkü gerçekten de dediği gibi amcası burayı almayı başardı ama krallığın hiçbir destek vermemesi sebebiyle bölge yine karışık. Burada önemli olan prensesin yaptığı evlilik teklifi. Kral Viserys bu teklifle mutluluktan havalara uçarken benim takıldığım bir nokta var. Aslında hem bölümün başında doğum yapar yapmaz Alicent'ın yanına gitmeye çalışması, hem çocukların evliliğini teklif etmesi beni biraz sorgulattı. Çünkü prenses kraliçeye yaranmaya çalışıyor gibi. Halbuki normalde hiç umurunda değil. Tabii ki şu an dizide yaptığı daha rasyonel aslında taht oyunları açısından düşündüğümüzde. Ama Alicent daha korkusuz biri olmuşken prenses biraz daha temkinli hale gelmiş gibi gözüküyor. Diğer yandan aile ne kadar iyi olursa olsun hepsinden bir tane kıl kuyruk çıktığını görüyoruz. Çünkü Strong ailesi için bu kişinin Larys Strong olduğunu görüyoruz. Kraliçenin kankası olmuş ve kendi hırslarının peşinde. Motivasyonuna dair çok bir bilgimiz yok bu karakterin ama bence ailesinde geri planda kalmış olma hissiyle hırsları artmış biri gibi duruyor. Yani aile evlerinde kendi babası ve kardeşini yakacak kadar vahşi birisi. Çünkü tabii ki de babası ve abisinin ölümü onu doğal olarak Harrenhal'ın lordu haline getiriyor. İkinci nefretim de sensin Larys. Pentos'a geri dönersek Laena'nın doğum sahnesinde Daemon ve Viserys'in farkını ortaya koymak istemişler bence. Çünkü Kral Viserys çocuğunun doğması için her halükarda ölecek olan karısının karnını kesmeye karar verirken çok daha kötü birisi olarak bildiğimiz Daemon ise karısının yaşayıp yaşamayacağını sorarak bu kararı almıyor. Laena'nın ölümü gerçekten güzeldi çünkü bölüm içerisinde ev özleminden bahsederken şişman bir lord gibi değil de bir ejderha sürücüsü olarak ona yakışan bir ölüm istediğinden bahsediyor. Bu yüzden Pentos'ta doğum sırasında kendince aciz bir şekilde ölmek yerine ejderhasının onu yakmasını istiyor. Bu arada Vhagar çok güzeldi bence. Onun yaşlı olduğunu hissedebiliyordunuz bir şekilde. Güzel bir tasarım yapmışlar. Zaten ejderha gördüğümü, yeni yeni ejderhalar gördüğüm zaman aşırı mutlu oluyorum. Prenses çocukları, kocası ve kocasının sevgilisi ile varis olarak hakkı olan ejderha kayasına giderken her şeyden bunalmış olan Viserys eskiyi hatırlayıp ilk karısıyla olan evliliğinin yüzüğünü öpüyor muhtemelen. Yani muhtemelen diyor ki adamcağız nelerin içine bulaştım, bu Alicent'la niye evlendim, ne hale geldim diye düşünüyor. Zaten yine fareler dolaşıyor odasında. Özetle ben bölümü beğendim ama öncesinde bir bölüm daha olmalıydı diyorum. Daemon'un Laena ile evliliği, Laena'nın Vhagar'la bağının nasıl oluştuğu, o ejderhayı nasıl sürmeye başladığı, çünkü Vhagar gerçekten şu an en önemli ejderha. Prensesin Harwin'le ilişkisinin başlaması, kraliçe ile prensesin çatışmasının derinleşmesi gibi anlatılabilecek ve bir bölüm daha çıkabilecek çok konu vardı bence arada. Bunları izleseydik daha mutlu olurdum. Siz bu bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.